Kurban nasıl kesilir? Sual. Kurban keserken dikkat edilecek hususlar nelerdir? Cevap. 1. Önce diz boyu çukur kazılır. Kurbanın gözleri tülbentle bağlanır. Kıbleye dönük olarak sol yanı üzerine yatırılır. Boğazı çukurun kenarına getirilir. İki ön ve bir arka ayakları uçlarından bir araya bağlanır. Üç kere bayram tekbiri okunur. Sonra Bismillahi Allahu Ekber diyerek deveden başka hayvanın boğazının herhangi bir yerinden kesilir. Bismillahi derken heyi belli etmek gerekir. Belli edince Allahü Teala'nın ismi olduğunu düşünmek lazım olmaz. Heyi açıkça belli etmezse Allahü Teala'nın ismini söylediğini düşünmek gerekir. Bunu da düşünmezse hayvan leş olur, yenmez. 2. Sadece Bismillahi veya Bismillahirrahmanirrahim yahut La ilaha illallahü demekte de caizdir. Fakat evla olanı Bismillahi Allahu Ekber demektir. 3. Besmele çekilince hemen kesmek şarttır. Besmele çektikten sonra bıçağı bilerse besmeleyi tekrar etmesi gerekir. Besmele çektikten sonra Hayvan yerinden kalkarsa, yatırdığı zaman tekrar besmele çekmesi gerekir. Fakat bir kelime söylemek, bir lokma yemek ve bir yudum su içmek gibi az bir ara vermenin zararı yoktur. 4. Besmele çektikten sonra elindeki bıçağı bırakıp başka bir bıçak alsa, besmeleyi tekrar çekmesi gerekmez. Fakat bir hayvan için besmele çektikten sonra onu bırakıp başka bir hayvan kesecek olsa Besmele'yi tekrar çekmesi gerekir. 5. Arka arkaya birkaç hayvanı boğazlayacak kişinin hepsi için ayrı ayrı besmele çekmesi gerekir. Fakat hayvanları üst üste yatırıp kesecek olsa bir besmele kafidir. Bir hayvanı iki kişi kesse ikisinin de besmele çekmesi gerekir. 6. Besmele unutulursa zararı olmaz. Kasten besmelesiz kesmek haramdır. 7. Hayvanın boğazında meri denilen yemek borusu, hulkum denilen hava borusu ve evdaç denilen iki yanda birer kan damarı vardır. Bu dört damardan üçü bir anda kesilmelidir. 8. Şafii'de ise yemek borusuyla nefes borusu kesilirse kafidir. Ancak gırtlak düğümü baş tarafında kalmalıdır. Gırtlak düğümünün tamamı vücut tarafında kalırsa Kesilen hayvan yenmez. Bilhassa bu hususa dikkat etmek gerekir. 9. Kurban kesenin kıbleye karşı dönmesi sünnettir. 10. Erkek ve kadın müslümanın sarhoşun, cünübün, delinin, bunağın ve çocuğun ile kestiği yenir. Ehli kitabın gerçek Hristiyan veya Yahudinin kestiği de yenir. Fakat ehli kitaba kurban kestirmek mekruhtur dilsiz ve sünnetsizin hayvan kesmesi mekruhtur. 11. Solak bir kimsenin sol eliyle kurban kesmesinde mahsur yoktur. Temiz işleri yaparken sağdan başlamak sünneti zevaittir. Yani müstehaptır. Özürsüz terk etmek tenzihen mekruh olur. Bir özürle soldan başlamak mekruh olmaz. Yani sol elle kesilen hayvan ve kurban yenir. 12. Kurbanı bayıltıp kesmek caizdir. Kafasını bir kerede koparıp kesilen de yenir fakat öyle kesmek günah olur. Hayvanı ensesinden kesmek haramdır ama eti yenir. Sual: Büyük hayvanı kurban ederken arka ayağından traktör veya vinç vasıtasıyla asarak kesmek hayvana eziyet vermek sayılır mı? Cevap: Böylesi daha uygundur. Sual: Almanya'da kurbanları Müslüman kesiyor, gayri gayrimüslim yüzüyor. Böyle yüzülmüş kurban etini yemek caiz midir? Cevap Yenmesinde mahsur yoktur. İmam-ı Rabbani Hazretleri, müslim bir şeye elini sürünce o şeyin pislenmeyeceğini bildiriyor. Kitap ehli olan gayrimüslimlerin besmele ile kestiklerini yemenin de caiz olduğunu açıklıyor. Fakat zaruretsiz yememek iyi olur.'' Sual. Hayvanı boğazlarken meri, hulkum ve evdaç damarlarını kestikten sonra hayvanın canı çıkmadan bir başkası besmelesiz olarak kafasını keserse bu şekildeki kesim caiz mi? Cevap. Öyle yapmak uygun değil. Besmele ile de olsa uygun olmaz. Fakat eti yenir. Sual. Kurban kesene ücret olarak kurbanın eti ve derisi verilir mi? Cevap. Kurban kesene ücret olarak kurbanın eti ve derisi verilmez. Derisini evde dağarcık, mest, sofra, seccade gibi şeyler yapıp kendisi de kullanır. Derisi eti satılırsa parası fakire sadaka verilir. Sual. Abdestsiz kurban kesmek caiz midir? Cevap. Sahih olur. Hatta mecbur kalınsa, cünüp kesilse de sahih olur. Sual, kurban hayvanını yüzmek için şişirmekte mahsur var mıdır? Cevap, mahsur yoktur.